Evet, selamun aleyküm dostlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Kümesimizde bayağı değişiklikler yaptık. Öbür tarafta da burada da. Böyle yaptık. Burayı sadece tünek sistemi yaptık. Artık tüm yavrular buraya gelecek. Öbür gökle bozu aldım. Bir dakika şuraya aydınlatalım bir. Hadi. Gökle bozu aldım. Oradaki folluğu da aldım. Bunun yavrusu çıktı. Bakmazlar diye bir o kaldı. O da gidecek buradan yakında. Bu folluk. Şimdi bir kuş uçuralım. Gökle boz öbür tarafta. Onları da grup mu uçursam, yine tek mi uçursak? Havada bayağı bozuk ama grup uçurayım ya. Hatta şu gel ya gel. Gel bakalım boz. Seni bir atalım. Ha, kalktı. Yani nereden baksam 1,5 haftadır uçmuyor. Gel Arap, sen de peşinden. Hadi. Birlikte uçun. Ya madem tekli uçurmuyoruz. Dur. Sen uçamıyorsun zaten. Burada başka öbür... He. Gökle Arap uçuyor. Abo atmaca. He, Allah kahretsin. Bakın. Atmaca var şeyde. Nerede? Bak. Şu açık renkli yere doğru gidiyor. Çekebildim mi? Ulan atmaca sen o kadar yüksekti ama karnı tok gibi ya. Gidiyor. Aman aman. Aman aman gitsin. Gitsin bunlar. Üçü uça dursun. Ey yavrum. Arabım. Aslan. Bunlar biraz uçsunlar. Oradan bozla gökü de atayım arkadaşlar. Öyle tekrar açacağım videoyu. Ey yavrum sen baş mı alıyorsun? Aferin sana boz. <coughs> Aferin be, boz da güzel uçuyor. Neyse ya, bunları biraz çekeyim. Sonra öbür gökle şeyi de atarım içine. Çok bunaltıcı bir hava var. Gök aldı başını gidiyor. Çok yükselme be kızım. Çok yüksekte uçuyorlar. Çekiyor mu ya kamera? Dur yakınlaştırayım. Zaten yakın. Biraz daha yakınlaştırayım. Neredeler ki? Bakın şurada bir yerdeler. Şu anda telefonu oraya tutuyorum ama. Heh. Şu an çekiyor. Neyse bunlar biraz uça dursun arkadaşlar. Ben alçalmaya yakın. Tekrar. Çünkü bayağı uçuyorlar. Göke baksana, sanki bir haftadır yatan benim. Normalde o teke binmiş bir kuş, onu böyle atmam. Ama uçtu mu da işte bana mısın demiyorlar. Neyse bunlar uça dursun. Ben tekrardan açacağım arkadaşlar. Şimdilik kalın sağlıcakla. Maşallah. Arkadaşlar bozla gökü de attım. Göke baksana ne güzel uçuyor. Bayağı rüzgar da çıktı. Ama uçuyorlar ya. Göke bak. Gök düşeceksin be. Bayağı taklaya bindi. Neyse. Boz nerede? Göke bak nereden geliyor. Şimdi Arap gök, boz eke, boz yavru, ayna kuyruk gök.
Oynamayan yok. Maşallah. Ya şimdi bu videonun altına da şöyle bir yorum gelir kesin. Teke binmiş bir kuşu neden grupça uçuruyorsun? Arkadaşlar yumurtada o kuşu normalde uçurmayacaktım. Bir bakayım ona tekrar dedim. 9 gündür falan uçmadı o kuş. Zaten ilk attığımda da hemen kalkmadı. Taklaya boğuldu. Dedim kalkamayacak herhalde dedim, Maya'da çünkü. Ya kaybetmek de istemem tabii Gök'ü. O kim? O hangisi? Aa, Arap. Arap gidiyor. Yok ya Arap. Arap kuşu başka ya. Bildiğin hayalini kur. Bir Arap kuşu al. Tabii temiz bir kan olacak. Bir al, iki al, üç al. Dördüncü de illaki hayalini gerçekleştirir bir tanesi. Çünkü ben ne gördüysem iyi kuşlarda hep Araplardan gördüm. He, diğer kuşları kötülemek amacıyla değil, tüm kuşlar iyidir. Benim için kötü kuş yoktur. Seviyesi düşük kuş vardır. Tabi onlar da bizim insanlığın suçu. Tabi herkese demiyorum burada ama çok kırıldı. Çok bozuldu. Yani temiz kanı artık Ankara'da dayın olacak diyorlar yani. Gerçekten Ankara'da bir dayın olacak. Ya da Mardin'de. Sonuçta bunların da kökeni Mardin. Ama bunları geliştiren şehir olarak benim bakımımdan Ankara'ya. Ya sağlam kuşçular hep orada. Ama şimdi yeni nesiller onu ona vur, bunu buna vur. Alıyorsun bir kuş, altından 10 çeşit renk alıyorsun. Neyse arkadaşlar, bunları bayağı uçurayım ben biraz. Gerçi bir yandan da endişeliyim ama. Ya Gök'ün yavrusu var.
Git yavrum be. Maşallah demeyi eksik etmeyelim arkadaşlar. Evet. İnmeye yakın tekrar açacağım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın şimdilik. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bunların pek inmeye niyetleri yok. İçeriye gittim, geldim. Aa, telefonun şarjı bitti. Bir saniye arkadaşlar, ben tekrar başlatacağım. Arkadaşlar tekrardan videoyu açayım dedim. Hava bayağı karardı. Yağmur da bastırabilir. Yavru göke bak, boza bak ya, ne güzel hareketler yapıyor. Maşallah. O büyük bir ihtimal dişi bu arada. Gök nerede? Gök gene aldı başını gitti bir yerlere değil mi? Ha, buradaymış. Arkadaşlar bunları indirelim. Bakayım kaç dakika oldu. Bir saniye, kronometre nerede ya? Nereye koyduk onu? Heh, şurada. 48, 50, 56. Arkadaşlar yaklaşık 1,5 saattir uçuyorlar. 85 dakikadır uçuyorlar. Hala da uçuyorlar ama ben şu gökten dolayı Mustafa Bıçakçı'nın eki erkeği de atsam mı ya? Aksiyon arama Özer. İndirelim bunları. Oo, şuna bak şuna. Şunun şu güzelliğine bak. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sen bir gel bakayım. Sen ne alemdesin bakayım sana.
Boza bak. Maşallah. Oo, boz taklayla indi. Ah, araba çekecektik, çekemedik. Neyse. Aslanım benim, maşallah maşallah. O büyük bir ihtimal erkek arkadaşlar. Az çok belirti veriyor. Hanginizi çekeyim, sırayla patlayın. Dur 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 dur. Ah, yakalayamadık. Neyse ben şöyle köşede durayım. Oradan ışık vuruyor. Nasıl çektiğimi göremiyorum. Eğit, eğit be. Yapıyorsun bu sporu Arap. Biraz da rüzgarlı. Rüzgar olmasaydı neredeyse direğe çökmüştü. Evet, sen oradan yaptın kendini, anladık. Hadi bakalım, hop. Bakın nereye indi. Ha. Neyse. Oo, ne yapıyor la? Psikopat. Neyse. Neyse, güzel. Güzel maşallah. Biraz şimdi gökü izleyelim. Hah, sık oradan, sık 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 sık. Hadi be gök. Allah, bu ne? Atmaca mı bu? Lan uğraşma benimle Gök. Gök hadi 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 hadi, oyun zamanı değil Gök. Bakın arkadaşlar ne kadar yakın mesafedeler. O ona, o ona, o ona. Hadi hadi hadi. Gök terk etti alanı. Hadi be Gök, hadi be Gök. Hadi in, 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 in. Bakın hala orada uçuyor. Çekebildim mi daha demin görüntüyü bilmiyorum da tam yan yana uçtular. Ya da orada süzülüp yere baktığına göre büyük bir ihtimal bir şeyler arıyor.
Hadi be gök. Yok, rüzgar çok savuruyor kuş. Geliyor. Hadi gel. Hadi. Hadi kız kızım, kız kız kız, takla da istemem in. Hadi be. Lan dedim yumurta da uçmaz bu kadar diye düşündüm de. Gene at edecek bizi burada. Kendi kendine kalktı, indi. Hadi gök, hadi, hadi. İstemiyorum, takla istemiyorum, in. Ayak açtı, inecek. Heh, aslanım. Oh be. Yorulduğun kız. Sen yumurtadayken niye bu kadar uçtun? Lan bir rahat bırak, bir soluklansın ya. Bu boz da var ya. Neyse arkadaşlar, eşendik kuşları da açacağım birazdan. Tekrardan açacağım. Sağlıcakla kalın. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Başka herhangi bir yaramazlık yok. Uçum kümesi nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum.
Yani böyle bu tarafa 4, 8, 9, 11, karşıya 9, 20, buraya da 3, 6, 7, 8, 9, 10, 30 tünek. Böyle bir şey yaptık artık, uçum kuşları burada olacak. Bunlara şimdi yem vereyim. Eşende kuşları geçtikten sonra tekrar başlatacağım arkadaşlar. Salacak. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Damızlıklarımız, eşende kuşlarımızın yanına geldik. Burayı açtık. Burada da son durumlar böyle. Yuvadaki değişikliklerden Mustafa Bıçakçı'nın iki yavrusu büyütüyor. İki tane de yumurtası var. İkisine bakmadık daha dolu mu değil mi diye. Belli olmaz da. Bunların ikisi dolu zabıta Mehmetler. Buradaki yavrularımız. Maşallah maşallah. Size güzel bakıyorlar ha. Buna daha pek bakmamış. Şeref ile Mustafa Bıçakçı'nın yavruları bunlar. Orada da bir tane yumurtamız var. Burada son durumlar böyle. Demin uçurayım mı dediğim kuş şuydu. Nerede o? Şu Mustafa Bıçakçı. Sağdaki erkek. Ama hiç uçurmadım çünkü havaya bakın arkadaşlar. Simsiyah oldu. Bakın şuradan da geliyor. Yani hiçbir tarafı açık olmadığı için iyi ki uçurmamışız. Buralarda şu anda son durumlar böyle.
Başka herhangi bir yaramazlık yok. Bir bu garibimiz. Bu da uçacak galiba. Maşallah güzel büyüyor. Ön perçemli oldu babası gibi. Bakalım ayağı düzelecek mi? Düzelirse. Şunlara baksana, bunlar da uçtum uçacağım diyor. Son durumlar böyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.